Bir hayvanı sevmek ne kadar önemli olduğunu buradan göreceksiniz. Hayvanın da bizleri sevmesi ne kadar önemli. İki tane yumurtası var. Kapı kapandıktan sonra nereden girip çıkıyor? Buradan. Yani vatandaşı memnun edeceğiz diye camı takamıyoruz. İlk yuvasını buraya yapmıştı zaten. Daha önce söylemiştim bunu. Ama maalesef buradaki yumurtalar boş çıktı. Sonra geldi bizim eve yumurta yaptı. Ondan sonra burayı bir denedi. E, buraya da vazgeçti. Zaten o burasını onun için hazırlamıştım. Yani vatandaş mutlu olsun diye elimizden geleni yapıyoruz. Bu vatandaş da mutlu olsun tabii. Bu, bu, bu aralar iyi yani. Maşallah var yani. Keyfi gıcır. Değil mi lan? Ulan amma şımarıksın be. İşte hayvan sevildiğini biliyor ya. Hemen sırnaşıyor ipne. <laughs> Senin ağzına tüküreyim ben senin. Heh, ne oldu? Heh, ne oldu? Heh? Isıramıyor mu? Isıramadın mı? Heh? Isıramadın mı? <laughs> Dur lan yeter lan, üstümü batırdın. Dur tamam yeter. Tamam da artık sırnaştı. Heh. Ay. Bir de derler ya Rottweiler tehlikeli bir hayvan. Bad bir hayvan. Hiç de öyle bir şey yok. Ben size açık ve net söylüyorum. Sahibi tehlikeli. Kesinlikle bu hayvanlar uysal ve çok iyi bekçi köpekleridir. Görevleri mekanı korumak ve ortamı kollamak. Yani öyle saldırganlık göstersin, işte milleti ısırmak için çaba sarf etsin. Böyle bir niyetleri hiçbir zaman olmaz yani. Her zaman söylüyorum, sahibi tehlikeli. Sahibi neyse köpek de o oluyor. Eğer bir sahibi sosyalse köpek de sosyaldir. Sahibi eğer köpeğini saldırgan veyahut işte canavar türü bir şey yetiştirmek istiyor. Aha bak şimdi arı yiyor, görüyor musunuz? Bak bak bak, tam da denk geldik. Bak arı hastası.
Bak bak. Şimdi o arı yiyecek. Arı dilini sokacak. Ondan sonra başlayacak kıyameti koparmaya. Bakın. Ye oğlum ye hadi, tamam ben ne yapayım yani. Heh, yedi bak. Akşama kadar arı topluyor. Bak şimdi. Yine arıyor. Ne oldu lan? Önce öldürdün de mi yedin yoksa sokamadı mı seni? Şimdi arı arıyor. Bizim Tom da bir acayip köpek. Arı hastası. Yerde arı bulmaz. Yani konuya geri döneyim. Kısa ve öz. Sahibi köpeğe sosyal bir hayat sunarsa köpek de inanılmaz sosyal bir hayvan olur. Sahibi onu bir düşman gibi yetiştirirse veyahut saldırgan bir şekilde yetiştirmeye çalışırsa o köpek de o şekilde olur. O yüzden sahiplerinin sorunu bu. Bir de diyeceksiniz ki niye bu kadar kaşınıyor? E, tüy değişim zamanı onun. Tüy değiştirdiği için de böyle kendi kendine kaşınıyor. Şu anda tabii başka şeyler yapıyor. <laughs> Yani bilimum yerlerini kaşıyor yani. Nereye kaşıyorsun lan? He? Takım taklavatları mı kaşıyorsun? Oh, keyfe bak bak. Ulan az evvel elimizi soktuk ya senin ağzına lan. Tom. Bunun işi de iş yani. Neyse bırak takımları yalamayı. Şşt, lan git bul onu bakayım. Neredeymiş o? Nerede o? Git bul bakayım. Bul bakayım onu. Nerede o? Bul onu bul. Bul onu. Şimdi tavuk arıyor. Tavuklara acayip gıcık kapıyor. Git lan bul onu bak. Gel bul. Nerede? Burada mı bu? Bahçenin öbür tarafına mı geçti? Git bul onu. Gel buraya. Nerede? Hadi bakayım. Nerede o? Bul bakayım onu. Bul bakayım. Nerede? Nereye gitti o? Ara bakayım onu. Tavuk hastası ya. Bayılıyor tavuklara. Bak şimdi oradan bekliyor. Tavuklar bu tarafa atladığı zaman yani kurtarabilirsem tavuğu kurtarıyorum. Kurtaramazsam ki zaten çoğu zaman kurtaramıyorum. Tavuklar patates oluyor. Bak gizlendi, görüyor musunuz? <laughs> Şerefsiz.
Bak nasıl tavukları kesiyor görüyor musunuz? Komşunun tavukları var, horozları var. Bekliyor kazayla duvardan atlasın da iftarlık edeyim onu diye. <laughs>